Bu tarafa doğru şöyle gelsinler.
Kurtuluş.
Sevgili Tuzlalılar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri. Biliyorsunuz bir yıl önce bugün maalesef altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli on bir ilimizde ülkemizin en ağır depremlerinden birini yaşadık. Depremde kaybettiğimiz tüm canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Kalan yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bazı acılar hiç bitmez. Bazı yaralar da hiç sarılmıyor. Bu deprem de bize bunu bir kere daha gösterdi. Bugün Tuzla'mızda ikamet eden, depremden etkilenip depremden sonra Tuzla'mıza gelip yerleşen aileleri ziyaret ettik. Ve burada bu biraz önce söylemiş olduğum acıların bitmediğini, yaraların hala sarılamadığını gördük. Gerçi bir laf var ya, ateş düştüğü yeri yakar diye. Gerçekten böyleymiş yani. Bugün biz bu acıları bir kere daha gördük. Onların o derin acılarını paylaşıyoruz. Geçen sene deprem olduğu zaman da ilçe başkanlığı olarak sizlerin desteğiyle o bölgelere çok güzel yardımlarda bulunduk. Bu da sizin o sıcak yüreğinizin Hatay'a, Maraş'a, Antep'e, yani o on bir ile yansımasını göstermiş oldu. Bundan dolayı da sizler adına da ben çok gururluyum onlara o desteği verdiğimiz için. Bugün biliyorsunuz aynı zamanda Miraç Kandili, tüm İslam aleminin, tüm insanlığın Miraç Kandili'ni kutluyorum. Bugün burada aramızda olduğunuz için hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki biz büyük bir aileyiz. Çok teşekkür ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu e, anlamlı organizasyon için C H P Tuzla İlçe Başkanlığımıza çok çok teşekkür ediyoruz. altı Şubat hepimizde ayrı bir yeri var, ayrı bir acı ama en çok da yaşayanlar için, yakınlarını kaybedenler için, yaralıları olanlar için, oradan sağ kurt-, sağ kurtulanlar için büyük bir acı.
Depremzedelerimiz hala kalbimizde. Bu acıyı unutmadık, unutturmayacağız. Ama sadece bir acıyı unutmadık, unutturmayacağız, anacağız. Evet, bunlar çok kıymetli ama hele hele deprem riski altında olan ilçemiz gibi İstanbul'un büyük ilçeleri var. İşte yerel yönetimler bunun için çok önemli. Bizler şu anda sadece kentsel dönüşümü konuşuyoruz ama bunun bir sosyal konut üretme işi var. Binaların güçlendirme işi var. Biz kentsel dönüşümü şu anda kısmen yapıyoruz. Ama hala binaların güçlendirmesi noktasında çok gerideyiz Tuzla'da ve sosyal konut üretmekte çok zorlanıyoruz. Bunları aşabiliriz. Buna ilişkin teknik bilgi birikimimiz var. Yeni altı Şubatlar olmamalı. Depremin olacağı gerçek ama olana kadarki süreçte yapı stoğumuzu yenilemeli, güçlendirmeli ve yeni sosyal konutlar üretmeliyiz. Bunun başka şansı yok. Bunu yapacak üç tane kurum var. Biri Tuzla Belediyesi, biri İstanbul Büyükşehir Belediyesi, biri de Çevre Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ. Bunun dışında kurum yok. Bunun dışında vatandaşın yanında olabilecek, vatandaşın bu deprem riskine karşı bir arada durabileceği başka bir mekanizma yok, kurum yok. Dolayısıyla bizim yerel yönetimlerde neden başarılı olmamız gerektiği vatandaşlarımızın can güvenliğiyle bile entegre. Vatandaşlarımızın can güvenliğinin bile sağlanabilmesi için, deprem riskinin azaltılabilmesi için yerel yönetimler başarısının büyük bir önemi var. Ben hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Miraç kandilimiz mübarek olsun. Tüm ailelere barış ve insanlığa da barış ve huzur getirsin. Ama önlemlerini de biz alalım. Önlemlerini kurumlarımız alsın. Yani şu anda olmamış bir şeyin önlemini almamakla olmuyor. Miraç kandilimizle altı Şubat'ın aynı gün olması, depremin aynı gün olması da benim nezdimde büyük bir anlam ifade ediyor. Çok güzel bir e, vizyon olmuş bu arada ama tabii orada şunu da söylüyor. Diyor ki hayat devam ediyor ama kaldığı yerden değil. Bizler çok kolay konuşuyoruz. Hayatını kaybedenler, onların yakınlarıyla ilgili ama hakikaten baş, ilçe başkanımızın da dediği gibi ateş düştüğü yeri yakıyor. Dolayısıyla bizim söyleyeceğimiz temel şey de yeni ocaklara ateşler düşmesin olacak. Bence ben cümlemi Tuzla'da ocaklara deprem nedeniyle ateş düşmesin diyerek tamamlamak istiyorum. İyi ki varsınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Faaliyetimizi bitirmeden önce altı Şubat'ta aramızdan ayrılan tüm canlar için bir dakikalık saygı duruşu, sonrasında e, dağılabiliriz. Teşekkür ediyorum.